Yeni bir ezgi söyleyin Rab'be. Ey bütün dünya, Rab'be ezgiler söyleyin. Ezgi söyleyin, Rabbin adını övün. Her gün duyurun kurtarışını, görkemini uluslara, harikalarını bütün halklara anlatın. Çünkü Rab uludur. Yalnız O övülmeye değer. İlahlardan çok ondan korkulur. Halkların bütün ilahları bir hiçtir. Oysa gökleri yaratan Rab'dir. Yücelik, ululuk onun huzurundadır. Güç ve güzellik onun tapınağındadır. Ey bütün halklar, Rabbi övün. Rabbin gücünü, yüceliğini övün. Rabbin görkemi adına yaraşır biçimde övün. Sunular getirip avlularına girin. Kutsal giysiler içinde Rabbe tapının. Titreyin onun önünde. Ey bütün yeryüzündekiler! Uluslara Rab egemenlik sürüyor deyin. Dünya sağlam kurulmuş, sarsılmaz. O halkları adaletle yargılar. Sevinsin gökler, coşsun yeryüzü. Gürlesin deniz içindekilerle birlikte. Bayram etsin kırlar ve üzerindekiler. O zaman Rabbin önünde bütün orman ağaçları sevinçle haykıracak. Çünkü o geliyor, yeryüzünü yargılamaya geliyor. Dünyayı adaletle, halkları kendi gerçeğiyle yönetecek.
Onu tüm gücümle överim, överim, överim. Onu tüm gücümle överim, överim, överim. Haleluya, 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 haleluya. Müjde bu Rab hayatını feda etti. Sonsuz kurtuluşun için. Müjde bu Rab hayatını feda etti. Sonsuz kurtuluşun için. O sevdi seni, kurtardı seni. Rab kutsal, Rab kutsal. O sevdi seni, kurtardı seni. Güçlü kral, güçlü kral, onu tüm gücümle överim, överim, överim. Onu tüm gücümle överim, överim, överim. Müjde bu Rab hayatını feda etti.
Sonsuz kurtuluşun için müjde bu, Rab hayatını feda etti. Sonsuz kurtuluşun için o sevdi seni, kurtardı seni. Rab kutsal, Rab kutsal, o sevdi seni, kurtardı seni. Güçlü kral, güçlü kral, onu tüm gücümle överim, överim, överim. Onu tüm gücümle överim, överim, överim. Haleluya, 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 haleluya. Kurtarıcı Mesih'tir, benim için o öldü. Kurtarıcı Mesih'tir, benim için o öldü. Ölümden o dirildi, şeytana galip geldi. Ölümden o dirildi, şeytana galip geldi. Kurtarıcı Mesih'tir, benim için o öldü. Kurtarıcı Mesih'tir, benim için o öldü. Tahtı onun göktedir, tacımız elindedir. Tahtı onun göktedir, tacımız elindedir. Gel ey günahkar ona, tam hayat verir sana. Gel ey günahkar ona, tam hayat verir sana. Kurtarıcı Mesih'tir, benim için o öldü. Kurtarıcı Mesih'tir, benim için o öldü. Uyanık olman gerek, Mesih tekrar gelecek. Uyanık olman gerek, Mesih tekrar gelecek. Ümit olunca gerçek, müminler hep gülecek. Ümit olunca gerçek, müminler hep gülecek.
Kurtarıcı Mesih'tir, benim için o öldü. Kurtarıcı Mesih'tir, benim için o öldü. Gözyaşları silecek, elemler hep bitecek. Gözyaşları silecek, elemler hep bitecek. Sonsuzluklar boyunca olacağız onunla, sonsuzluklar boyunca olacağız onunla. Kurtarıcı Mesih'tir, benim için o öldü. Kurtarıcı Mesih'tir, benim için o öldü. Kurtarıcı Mesih'tir, benim için o öldü. Kurtarıcı Mesih'tir, benim için o öldü.
Evet, sevgi Tanrısı olan, güç Tanrısı olan ve ebedi olan diri kurtarıcımız Rabbimiz İsa Mesih, bugün senin önüne geliyoruz ve sana hamd ediyoruz Rab, her şey için. Karşılıksız olan sevgin için, bize olan inayetin için, bize olan lütfun için sana teşekkür ediyoruz Rab. Rab, gerçekten bu dünyada senin sevgini yaşamak istiyoruz. Senin lütfunu insanlara göstermek istiyoruz. Rab, öyle ki her diz çöksün ve her dil Baba Tanrı'nın yüceltilmesi için İsa Mesih Rab'dir desin. Bütün övgülerimizi, bütün şükranlarımızı, bütün tapınmamızı sana veriyoruz ya Rab. Çünkü sen layıksın, sen ebedisin ve sen kutsalsın ve sen mübareksin Rab. Bütün yüreğimizle bugün senin önüne geliyoruz ya Rab. Kilisemizi senin eline teslim ediyoruz ya Rab. Sen bizim kilisede işle Rab. Her bir bireyi olduğu yerde şimdi İsa Mesih'in ismiyle bereketle ve esenliğinle doldur diye senden yalvarıyorum. Yüce isminle diliyorum. Şimdiden sona kadar senin adına övgü sunuyoruz. Yüce ve mübarek İsa Mesih'in adıyla diliyorum. Amin.
Tanrımız sevgi Tanrısı, gökte hükmeder hikmet. Güç ve sevgiyle Tanrımız sevgidir. Tanrımız güç Tanrısıdır, gökte hükmeder hikmet. Güç ve sevgiyle Tanrımız güçlüdür. Ömrümü Rab İsa'm verdin bana, ben de vermeliyim kalbimi sana. Ruhum secde etsin, gerçekle tapınsın, takdime getirsin Ya Rab sana. Lütfuna kavuştum İsa isminle, gerçektir imanım Mesih'ime. Haçımı taşıyım, sevginle yaşayayım. Ey güçlü Mesih'im, ol yardımcım. İhsan et yaşayayım senin gibi. Kalpten çalışayım senin gibi. Bereket olayım, canlar kazanayım, sevgiyle yanayım senin gibi. Her ne varsa bende hepsi senin. Keder ve sevinçte olayım
Seni. Seni gördüğümde o mübarek günde olacağım ben de İsa'm seni. Seni gördüğümde o mübarek günde olacağım ben de İsa'm seni.
Hepinize esenlik olsun kardeşler. Ee, Rabbimiz İsa Mesih'ten e, sizlere esenlik diliyorum. E, bugün e, aslında ben Matta yirmi bir on altı ayetlerine bakmak istiyorum. E, kilisede gerçekten e, çok önemli bir e, olay. Bazen Tanrı'nın e, bize lütfettiklerini, e, değerini anlayamıyoruz. Veya farkında olmadan bu lütfun önüne geçebiliyoruz. E, ve onu durdurabiliyoruz. Kilisedeki işleyişini de durdurabiliyoruz. Bugün aslında ben lütuf hakkında bahsetmek istiyorum. Lütuf hak etmediğimiz, kazanamadığımız, layık olmadığımız halde bize verilenlerdir. Ve Tanrımız İsa Mesih aracılığıyla bizlere lütfunu göstermiştir. Biricik oğlu Rab İsa Mesih'i göndererek bizim günahlarımıza bedel olmak üzere, kurban olmak üzere göndermiştir. Ve bunu hiçbirimiz aslında hak etmemişti sevgili kardeşler. Ve bu Hristiyanlar olarak Tanrı'dan aldığımız bu yüce lütuf, kurtuluş lütfu ve bunu sadece aldığımız gibi değil ama aynı zamanda paylaşmaya da çağrıldık sevgili kardeşler. Ve bunun değerini bilmeye, başka insanlarla da paylaşmaya çağrıldık. Ve geçmiş yıla baktığımızda acaba e, yeterince lütufkar olabildik mi veya Tanrı'nın bize olan lütfunun değerini anlayabildik mi? O halde sevgili kardeşler belki bu yeni yıl için e, bu konuda daha fazla düşünebiliriz. Yani daha fazla nasıl lütfun anlamını yaşamımda öğrenebilirim? E, kilisemdeki kardeşlere Tanrı'nın olan lütfunu, değerini nasıl e, koruyabilirim, yaşatabilirim, destek olabilirim? O zaman lütfu öldürenler değil ama yaşatanlar, güçlendirenler ve bunu diğer insanlarla paylaşanlar olalım diye dua ediyorum bu yeni yıl için. Şimdi Matta yirmi bir altıyı okuyalım hep birlikte sevgili kardeşler.
Matta yirmi bir on altı. Göklerin egemenliği sabah erkenden bağında çalışacak işçi aramaya çıkan toprak sahibine benzer. Adam işçilerle günlüğü bir dinara anlaşıp onları bağına gönderdi. Saat dokuza doğru tekrar dışarı çıktı. Çarşı meydanında boş duran başka adamlar gördü. Onlara siz de bağa gidip çalışın, hakkınız neyse veririm dedi. Onlar da bağa gittiler. Öğleyin ve saat üçe doğru yine çıkıp aynı şeyi yaptı. Saat beşe doğru çıkınca orada duran başka işçiler gördü. Onlara neden bütün gün burada boş duruyorsunuz diye sordu. Kimse bize iş vermedi ki dediler. Onlara siz de bağa gidin çalışın dedi. Akşam olunca bağın sahibi kahyasına işçileri çağır dedi. Sonuncudan başlayarak ilkine kadar hepsine ücretlerini ver. Saat beşe doğru işe başlayanlar gelip kahyadan birer dinar aldılar. İlk başlayanlar gelince daha çok alacaklarını sandılar ama onlara da birer dinar verildi. Paralarını alınca bağ sahibine söylenmeye başladılar. En son çalışanlar yalnız bir saat çalıştı dediler. Ama onları günün yükünü ve sıcağını çeken bizlerle bir tuttun. Bağ sahibi onlardan birine şöyle karşılık verdi. Arkadaş, sana haksızlık etmiyorum ki. Seninle bir dinara anlaşmadım mı? Hakkını al git. Sana verdiğimi sonuncuya da vermek istiyorum. Kendi paramla istediğimi yapmaya hakkım yok mu? Yoksa cömertliğimi mi kıskanıyorsun? İşte böylece sonuncular birinci, birinciler de sonuncu olacak. Bu ayetlerde gördüğümüz gibi bir işveren kahyasını gönderiyor ve çalışmak isteyen bazı işçileri bağında çalıştırmak istiyor. Ve genelde aslında İsrail'de ve Orta Doğu'da bu bağ bozumu dönemlerinde sabah erkenden daha güneş çıkmadan insanlar başlardı ve akşama kadar o zaman yaklaşık on üç on dört saat belki insanlar çalışırlardı. Bu, bu ayetlerde gördüğümüz, bu benzetmede gördüğümüz gibi bir grup insan çalışmak istiyor ama iş yok ve işveren ise gelip onların arasından istediklerini seçiyor ve götürüyor ve iş yerinde çalıştırıyor. Bağ bozumunda çalıştırıyor. Aslında bu bana Kemal Sunal filmlerindeki bir sahneyi hatırlattı. Kemal Sunal ve arkadaşları e, çalışmak için bekliyorlar ve bir adam arabayla geliyor ve inşaatta çalıştırmak için onları götürüyordu. E, aslında bu benzetmede e, günlük bir dinara işçilerin çalıştığını görüyoruz ve bir dinara araştırdığımızda aslında e, işçi olarak çalışan insanların bir günlük ailesinin e, yiyeceğini karşılayan bir miktar için e, bu bir dinar karşılık geliyor ve bir dinara sabah erkenden e, bazı insanları e, kahya aldı ve bağ bozumuna götürdü. Ancak e, gün geçtikçe, zaman geçtikçe günün ilerleyen saatlerinde e, kahya yeniden gitti ve birkaç kişi daha aldı ve öğleden sonra yeniden birkaç kişi daha aldı. En son e, görebildiğimiz gibi benzetmede de e, işveren hepsine eşit miktarda e, ödeme yapmaya e, karar verdi. Şimdi buralarda, buradan ne anlayabiliriz bu ayetlerden? Gerçekten e, lütuf öldürenler konusunda, Tanrı'nın lütfunu öldürenler, değerini bilmeyenler hakkında üç özellik e, keşfedebiliriz burada. Birinci özellik on birinci ayette dediği gibi söylenen bir ruh. Yani paralarını alınca bağ sahibine söylenmeye başladılar. Gerçekten kilisede de aynı şekilde bizim dikkat etmemiz gereken noktalardan biri bu. Söylenen ruh, yani devamlı şikayet eden, e, mırıldanan, söylenen bir ruh. Buna dikkat etmeliyiz kardeşler. Ve ikinci olarak yargılayan bir ruh. E, e, ayet on ikide görebildiğimiz gibi. E, bizim e, yüreğimizde gerçekten e, lütfa karşı e, değerini anlayamadığımız için maalesef e, yargılamaya başlıyoruz. Kardeşlerimizi yargılamaya başlıyoruz. E, İsa Mesih'teki diğer e, Tanrı'nın lütfuna erişen insanları yargılamaya başlıyoruz. Bu da ikinci bir e, nokta aslında. Lütfu öldürenler konusunda ikinci bir noktada yargılayan bir e, ruh. Bu yürek tutumuna çok dikkat etmeliyiz sevgili kardeşler. Ve üçüncüsü de e, küskün, alıngan bir ruh. Bu da e, on beşinci ayette görebiliyoruz. Yoksa cömertliğimi kıskanıyor musun? Yani aslında alıngan olduğumuz için Tanrı'nın lütfuna erişen diğer kardeşleri gördüğümüzde hemen alınıyoruz. Neden benim hayatımda da bu yok? Neden Tanrı bana da bunu sağlamıyor diğer kişiye sağladığı gibi diyebiliriz. Bu da aslında çok dikkat etmemiz gereken bir e, e, ruh halidir. Evet, kilisede buna çok dikkat etmeliyiz. E, unutmayın, biz de aslında o hem bu benzetmedeki gibi hem de Kemal Sunal filmindeki gibi hepimiz o işçi pazarında aslında bekleyen insanlardık. Çaresiz, umutsuz, e, ne olacağını bilmeden sadece iş arayan insanlardık. Ama e, işveren geldi, hak etmediğimiz halde e, İsa Mesih bize dedi ki gel ve beni izle. Ve biz iman aracılığıyla bu lütfa ortak olduk. Bunu hak etmemiştik, e, bunu böyle olacağını hiçbirimiz tahmin etmiyorduk ama İsa Mesih gel ve beni izle dediğinde ona imanla onu takip ettik ve bu lütfa ortak olduk. O zaman sevgili kardeşler, ben bugün aslında E, en büyük teşviğim şudur. Lütfen sevgili kardeşler, kilise içerisinde Tanrı'nın işleyişinin farkında olalım. Bu iki bin yirmi bir yılında yaşamlarımızda, çevremizde, ailemizde Tanrı'nın lütfunu nasıl işlediğinin üzerinde derin derin düşünelim ve bunu öldürenler değil ama aynı zamanda, e, güçlendiren, yaşatan, önünü açan, teşvik veren bir, e, ruha sahip olalım. E, söylenen bir ruh olmasın yaşamlarımızda. iki bin yirmi birde şikayet eden bir ruha sahip olmayalım. Tanrı'nın bizim için yaptıklarının farkında olalım ve bunun için devamlı şükretmeyi, e, öğrenelim. Aynı zamanda küskün, alıngan bir ruh bizden uzak olsun. Eğer yaşamlarınızda herhangi bir noktasında şimdi, e, küskün, alıngan bir durum varsa İsa Mesih adıyla bunu reddedebilirsiniz ve iki bin yirmi bir yılında daha iyi ilişkilere sahip olabilirsiniz. Ee, İsa Mesih'in topluluğundaki diğer kardeşleri düşünelim şimdi. Aramızda olan sorunlar, sıkıntılar varsa, farkında olmadan, e, söylendiysek onlara karşı veya, e, yargıladıysak onları veya, e, küskü, küstüysek, bu alındıysak onların davranışlarına veya onların yaşamlarındaki bereketlere karşı bile söylendiysek bunun farkında olalım sevgili kardeşler. iki bin yirmi bir yılı yepyeni bir yıl olsun ve lütfu öldürenler değil ama onu yaşatanlar ve onu güçlendirenler ve insanlarla paylaşanlar olalım diye dua ediyorum. Rab hepinizi çok bereketlesin. Şimdi sizler için dua etmek istiyorum. Sevgili Rabbimiz ve kurtarıcımız İsa Mesih, sana şükrediyoruz senin, e, çarmıhta yaptığın iş için, e, ve bize olan lütfun, sevgin ve merhametin için sana şükrediyoruz Ya Rab. Ya Rab, sana yalvarıyorum, söylenen bir ruh, e, alıngan bir ruh olmasın yüreğimizde Ya Rab. Ve insanları Rab kıskanan bir yürek bizden uzak olsun diye dua ediyorum. Bu yeni yılda ailemiz için, kilisemiz için, çevremiz için senin olan lütfunun daha fazla farkına varmak istiyoruz Ya Rab. Senin sevginin daha fazla farkına varmak istiyoruz ve bu lütfun değerini, e, bilmek istiyoruz. Daha fazla anlamak, paylaşmak istiyoruz Ya Rab. Sana yalvarıyorum Ya Rab. Lütfu öldürenler değil, yaşatanlar olmak istiyoruz. Bu iki bin yirmi bir yılında daha bilinçli bir şekilde bu konu hakkında düşünebilmemizi sağla. Kilisemizin tüm üyelerini kutsa ve bereketle. Yüce isminden diyorum. Amin.
Senin sevgine ihtiyacım var, senin gücüne ihtiyacım var, senin sevgine Var, senin gücüne ihtiyacım var, ruhunu dök üzerimize, ruhunu dök üzerimize, ateşi yaksın kalbimizi, seni bekliyoruz. Ateşi yaksın kalbimizi, seni bekliyoruz. Senin sevgine ihtiyacım var, senin gücüne ihtiyacım var, senin sevgine ihtiyacım var, senin gücüne ihtiyacım var, ruhunu dök üzerimize, ruhunu dök üzerimize, ateşi yaksın kalbimizi, seni bekliyoruz. Ateşi yaksın kalbimizi, seni bekliyoruz. Ateşi yaksın kalbimizi, seni bekliyoruz. Ateşi yaksın kalbimizi, seni bekliyoruz.